Eskiden birlikteydik ama şimdi ayrıyız. Olmadı yine, olmadı yine, olmadı, olmadı, yapamadık, birleşemedik. Eskiden çok iyiydik ama şimdi değiliz. Birlikte bir yerlere giderdik. Ben yere düşünce yardım ederdin. İşte tekrar ben yere düşerdim. Ama sen hemen bana yardım ederdin. Çok teşekkürler. İyi ki benim arkadaşımsın. Ancak bir gün senden konuşurken konuşuyorduk ama ne hakkında bilmiyorum. Yine eğlenceliydi belki de. Sonra o geldi, bizi ayırdı. Ama biz yine birleştik. Sen dururken söylemiş sana yalanları. Sen inanmışsın, bana küstün. Ama neden yalancı olduğunu biliyordun. Ben hayır hayır desem de inanmadın. Sonra her şeyi bana geldi söyledi. O zaman yakaladı ve arkadaşlığımız bitmez oldu. Arkadaşlığımız hiç bitmeyecek seninle.